Kıymetli dostlarım, sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Yeni bir dersimizde birlikteyiz. Bir farklılık yapalım dedik. Hazır 3 aylarda girmişken bütün zamanların en çok dinlenilen, en çok okunan, sevilen ilahisi diyebileceğim 7'den 70'e neredeyse herkesin dilinde olan bu coğrafyada sordum sarı çiçeğe, annen babam var mıdır diye sözleri devam eden Aşık Yunus'a ait bir ilahi. Segah makamında bunu bağlamamızı, uzun sap bağlamamızla çalışalım diye arzu ettim. Bu arada bir ayrıntıyı vurgulamak isterim. Hani bilgi birikimimiz içerisinde olsun. Aşık Yunus ile Tapduk Emre'nin dergahında yetişen Yunus Emre birbirlerinden farklı insanlar. Asıl Yunus, yani bir Tapduk Emre'nin dergahında yetiştiğini bildiğimiz, yıllarca farklı televizyonlarda hayatının çekilmiş olduğu, anlatıldığı, kitaplarda anlatılan Yunus Emre, yani bizim Yunus diye geçen, onun da bir özel bir sebebi var. Merak edenler araştırmış olabilirler, dinlemiş olabilirler. Tapduk Emre'nin dergahından manevi mesafe kat edemedim diye ayrılması üzerine bir pişmanlık yaşar, bir süre sonra döner. Tapduk Emre'nin gözleri görmemektedir. Şeyhinin eşine sorar, acaba hocam bana kırıldı mı ki diye. Der ki evladım nereden bileyim, sabah namaz için kalktığında eşiğe yat, onun ayağı takılınca sorar bu kim diye. Ben de derim ki Yunus. O derse ki hangi Yunus, bil ki kırılmıştır. Eğer derse ki bizim Yunus mu, bil ki kırılmamıştır. O da ayağı takılınca sorar bu da kim diye. Eşi de der ki Yunus, bizim Yunus mu deyince oradan işte ismi bizim Yunus diye kalmıştır. Ama işte o asıl Yunus Emre'nin şiirlerinin çok azı ama çok azı bestelenmiştir. Fakat bizim Yunus Emre'nin şiirleri diye bildiğimiz hani neredeyse ilahilerin %90'ının sözlerini teşkil eden Aşık Yunus'un sözleridir. O asıl Yunus'tan yaklaşık 100 yıl kadar sonra Bursa'da yaşamış olan ve hala kabri de Bursa'da bulunan, metfun bulunan Aşık Yunus'un yine bu ilahinin de sözleri. Evet, segah olması hasebiyle Si perdemizi kullanacağız. Ve şimdi biraz takıntı yapan arkadaşlar var. İlle de aman hocam işte orada bir komalık bemol kullanılıyor, biz bunu nasıl alacağız? Burada mi nerede bir koma kullanılıyor? İşte fa diyezi Tiz fa diyez mi kullanalım? Arkadaşlar takılmayın bunlara ya. Ya bu benim işim, ben bu kadar takılmıyorum. Yani ne yapayım buradaki perdeyi yani bir koma yukarıya mı çekeyim yani? Boş verin, o kadar sıkıntı etmeyin yani. Bir koma tamam, absolut kulakların, hassas kulakların algılayacağı bir şeydir, aralıktır. Fakat bunu bu kadar böyle bağlamanızda sıkıntı yapacağınız bir mevzu değildir yani. Geçin bunu, siz bağlama çalmanıza bakın. Ve bu eserde tamam segah makamında milerimizi bir koma kullanacağız ama buradaki perdemiz bizim iki komaya göre ayarlanmış, 2,5 komaya göre ayarlanmış. Yani ve si'lerimiz de burada natürel. Arzu ediyorsanız siz oraya bir tane daha perde bağlatın, o şekilde kullanın ama burada natürel kullanacağız. Natürel si'yi kullanacağız. Daha lezzetli duyum almak isteyen arkadaşlar segah akorta çekebilirler. Onunla alakalı daha önce video yapmıştım ama bugün ben bağlamamı o şekilde çekmedim. Fa'larımızı diyez kullanacağız. Ve çok basit bir ezgi. Şu şekilde bakın bir çalayım. Sol, si, do, re, re, mi, re, mi, fa, re. Bakın buradaki şunu kullanmadım yani. Bunu kullansaydım biraz daha hava değişecekti. Olurdu ama biraz daha yani böyle hüzzama kaymış olur. Ben natüreli kullanmayı tercih ediyorum burada. Sol, si, do, re, re, mi, re, mi, fa, re. Sol, sol, fa, mi, re, re, mi, re, do, si. Bunun tekrarı oluyor bir de. Sol, si, do, re, re, mi, re, mi, fa, re. Sol, sol, fa, mi, re, re, mi, re, do, si. Evet bakın ilk bölüm bitirdik bile. Neresi burası? Sordum sarı çiçeğe, annen baban var mıdır? Fakat burada minicik değişiklikler yapacağım ben. Sol'a kadar ineceğiz. Annen baban var mıdır? Soru. Hani Si'de bırakmadım, La'ya geldim ve hemen dönüşünde yeniden sol'e döndüm. Bir kez daha sözleriyle geleyim. Sordum sarı çiçeğe, annen baban var mıdır? Sordum sarı çiçeğe, annen baban var mıdır? Ve ikincisinde bakın burada kaldım. Birincisinde hani solden yeniden döneceğimiz için la'ya düştük ama ikincisinde si'de kaldık. Devamı nasıl? Es, mi, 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 re, do, re, re, mi, re, do, si, do, do, si, la, si, si, si. Ne yaptık? Bakın orada farklı bir şey yaptık. Bunu öğrenmemiz mutlaka önemli. Segah makamında yeden sesimiz la diyezdir.
Evet, la diyez. Yani bizim şuradaki si bemol perdemizi tekabül eden yer. Neden si bemol demiyoruz? Si'yi kullandık çünkü. Si'yi kullandığımız için burası la bemol olur. Hem si natürel kullanıp ondan sonra si bemol diyemeyiz orada. Si, la diyez, si. Notlarıyla gelelim. Es. Mi, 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 re, do, re, re, mi, re, do, si, do, do, si, la, si, si, si. Sözlerle alalım. Es. Çiçek eydur derviş baba, annem babam topraktır. Eydur söyledi demek, dedi demek. Eğitmek, ayıtmak veya Kazakistan'da halihazırda Kazak Türkleri söz aytayım diye söylerler. Söz söyleyeyim manasına. Söz aytayım, aytmak. Bu ifadeler ta Orta Asya'dan gelen Türkçe sözler. Keşke bunları böyle dilimizde yaşayan Türkçe içerisinde koysak da yaşatabilsek ama çok zor artık yani. Söyledim yerine eğittim, eydür veya ayıttım demek biraz zor görünüyor. Ama ne olduğunu bilmek açısından bunu bilmekte mutlaka fayda var. Keşke arkadaşlarımız bulabilseler, yanlış hatırlamıyorsam Kültür Bakanlığı yayınları içerisinden geçmiş yıllarda çıkmıştı. Ben almıştım onu. Ben bu kadar böyle yastık gibi bir lügat vardır. Birçok kelime var orada. Anadolu'da kullanılan hali ve yaklaşık 10-12 farklı Türkiye Cumhuriyetlerde kullanılan halleriyle kelimeleri koymuşlar. Çok yakın olduğunu görüyorsunuz Anadolu'daki kullanımlarla, işte Eydür sözünde olduğu gibi bunlar var. İstekan, orada Rusçasını da koymuşlar. Stekan aslında Rusçadır ama istekan olarak mesela Kars'ta, Erzurum'da bardak için kullanılan bir ifadedir. Bunlar Aleçik mesela, Alekçik, Aleçik gibi derme çatma kulübeler için kullanılan ifadeler. Bunlar hep Orta Asya'dan gelen laflardır. Ve Anadolu'daki birçok köyümüzün adı da aslında gerçi 1980 sonrasında ciddi bir şekilde değişiklikler yapıldı devlet eliyle. Fakat Orta Asya'dan gelen çok laf vardır. Ben kendi köyümden bilirim. Muncusun, yakınlarda Mancısın, Salur, Kızık. Mesela Kızık Anadolu genelinde 22 tane Kızık köyü vardır. Ta Orta Asya'dan gelen sözler bunlar. Evet, es. Mi, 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 re, do, re, re, mi, re, do, si, do, do, si, la, si, si, si. Sözlerle es. Çiçek eydur Derviş baba, annem babam topraktır. Ve ondan sonra nakarat bölümü, tevhid okuyor orada. Sol, si, la, si, do, re, re, sol, fa, mi, mi, re, re, sol, sol, es, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, do, mi, mi, re, re, do, do, si, si, si. Sözler şöyle. Hak la ilahe illallah, Allah la ilahe illallah. Bir kez daha notlarını alalım. Sol, si, la. Bakın la diyez alıyor yine. Sol, si, la. Sollerimizi buradan basmayalım. Üst telimiz zaten sol biliyorsunuz. Oradan alalım. Sol, si, la, si, do, re, re, sol, fa, mi, mi, re, re, sol, sol, es, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, do, mi, mi, re, re, do, do, si, si, si. Sözlerle aldığımızda Hak la ilahe illallah, Allah la ilahe illallah. Bu oldukça tempolu bir eser. Şu şekilde bakın. Sordum sarı çiçeğe, annen baban var mıdır? Sordum sarı çiçeğe, annen baban var mıdır? Çiçek hey dur diye böyle ritmik bir eser. Bunu ben geçmiş yıllarda çok sayıda çocuk korosu çalıştırdım. Onlardan birinde okutmuştum çocuklara ve internete koydum. Onu Latif Öz Sanat sayfamda bulabilirsiniz veya benim ismimle Sordum Sarı Çiçeğe diye arama yapacak olursanız, hatta ben bu videonun altına da onun linkini koyayım. Çok keyifli bir icra oldu çocuklarla ve dersimizi bu şekilde bitirelim arkadaşlar. Bir başka derste görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.